Dizi Bülteni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sadakatsiz yeni bölümü izleyiciler tarafından büyük bir heyecanla bekleniyor. Her hafta çarşamba günü yayınlanan dizinin oyuncu kadrosunda ise Cansu Dere, Caner Cindoruk, Melis Sezen ve birçok önemli isim yer alıyor. Kanal D ekranlarında yayınlanan Sadakatsiz'in yeni bölümü yayın akışında yer almadı. Yeni bölüm tarihi ise araştırılan konular arasında bulunuyor. Peki Sadakatsiz 46. yeni bölüm ne zaman yayınlanacak? Bu hafta Sadakatsiz'in yeni bölümü var mı? Sadakatsiz'in yayın saatinde ise Logan Wolverine filmi yer alıyor. Çarşamba günü saat 22.45'te ise Sadakatsiz'in tekrar bölümü yayınlanacak. Peki dizinin yeni bölümü ne zaman? Sadakatsiz yeni bölüm tarihi henüz belli olmadı. Dizinin yeni bölümü önümüzdeki hafta yayınlanması bekleniyor. Kesin yayın tarihi belli olduğu zaman sizlere bildirmeye devam edeceğiz. Siz de gelişmelerden haberdar olmak için Dizi Bülteni YouTube kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.